Kültür sanat faaliyetleri daha çok büyük şehirlerde yapılır. Evet, böyle biliriz, böyle gördük. Ama oysa son yıllarda aslında bu durum değişmeye başladı. Anadolu'dan, o topraklardan çıkan insanlar artık bütün kazanımlarını Anadolu'ya yatırmaya başladılar. Birçok iş adamı içinde sponsorluk desteğiyle Anadolu'da etkinlikler yapılmaya başlandı. Kenan Yavuz bir iş adamı ama doğduğu topraklara bir vefa örneği göstererek orada bir müze çalışması içine girdi. Aslında bütün derdi yüzyıllık bu süreçte kaybettiğimiz güzellikleri geri kazanmaya çalışmak ya da genç nesillere neleri unuttuk, neleri hatırlamamız gerekiyor onları göstermek. Bunun yanı sıra sadece kültürel faaliyetler değil, taşınamaz kültür faaliyetleri dışında e, özel çalışmalar içine de giren bir isim ve bir sinema filminin de müjdesini veriyor. Kenan Yavuz'la konuştuk.
SOCAR Türkiye Başkanı Kenan Yavuz, Bayburt'un Beşpınar köyündeki evini Kenan Yavuz Konağı ve Kültür Evi olarak kültür sanat etkinliklerine açtı. Kaybolmaya yüz tutan değerleri yaşatmak için aile büyüklerinden ve köylülerden topladığı malzemelerle bir de müze oluşturan Yavuz, tiyatro, söyleşi, konser ve sinema etkinlikleriyle farklı bir atmosfer oluşturuyor.
Kenan Bey, Bayburt'un Beşpınar köyündeyiz. Aslında bu köy sizin için geçmişiniz ve belki de kültür sanat alemi etrafında baktığımızda geleceğimiz gibi bir şey. Bu köyde sizi çeken ne oldu ki? Mesela burada, tabii biraz anlatayım isterseniz, bir müze çalışmanız var. Aynı zamanda kültürel faaliyetlerin yapılacağı bir ortak alan oluşturdunuz. Neler yapmak istiyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Ya, köy benim köyüm. Doğup, doğup büyüdüğüm atalarımız, dedelerimizin e, yaşadığı topraklarımız. E, gençliğim burada geçti. E, hemen hemen her yaz tatilimin bir bölümünü e, burada geçiririm. E, istedim ki e, köyümde geçmişimizi e, hatırlatacak e, bir takım hem e, tarihi dokuyu, e, hatıraları canlandıracak hem de e, kültürel faaliyetlerde e, bir merkez oluşturacak bir yapılanma yapmak, sosyal e, sorumluluk e, projesi çerçevesinde böyle bir e, faaliyetler zincirine giriştim. E, bu anlamda e, gördüğünüz e, yapı içerisinde bir açık hava e, amfik tiyatro şeklinde bir sinemamız var. E, etnografya müzemiz var. E, bir su değirmeni yakın, e, hemen yıkılmaya, yok olmaya tutmuş, yüz tutmuş olan su değirmenlerini e, malzemelerini toparlayarak orijinal ek, ekipmanlardan su değirmeni yaptım. Bir de doğup büyüdüğüm evin aynı e, şekilde elektriği suyu olmadan e, tüm yapısıyla, doğal haliyle yaptım.
Hı hı. Doğal haliyle.
Bunun amacım e, köylerimizde, Anadolu'da e, do, e, geleneksel yaşamımızın, eski yaşamımıza ait olan her şey siliniyor, yok oluyor. E, maalesef. Dolayısıyla gelecek kuşaklar e, geçmiş kuşakların e, yaşam biçimleriyle ilgili olarak e, çok fazla fikir sahibi olamayacaklar.
Hı hı.
E, bu modernite, betonlaşma, hızlı sanayileşme, hızlı gelişme e, maalesef beraberinde birçok e, olumsuzluğu da getiriyor. E, tarihi dokuyu, kültürel dokuyu e, yok ediyor, ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla bunlara bir tepki, bir e, koruma e, anlamında böyle bir yapılanmaya gittik.
Tabii şimdi şehirlerde evet hızlı bir modernleşmenin getirdiği bütün problemleri de yaşıyoruz. Ama köyler sanki biraz daha yavaş zaman akar, hani biraz daha korunaklıdır, korumacıdır diye bilirdik. Oysa siz bu çalışmaları yaparken sanki burada daha fazla bir zorluk yaşadınız.
E, maalesef yani köylerde de artık köy şehir farkı kalmadı.
Hı hı.
Bu değişim ve dönüşüm e, tüm hızıyla e, devam ediyor. E, ama bu değişim gerçekten e, sıkıntılı bir şekilde gerçekleşiyor. E, köylerdeki e, dönüşüm çok daha hızlı. Bütün evler, konaklar yok oluyor. E, nehirler, e, dere ıslah çalışmaları adı altında betonlaştırılıyor. Yani köylerdeki dönüşüm ve değişim e, şehirlerden de hızlı.
Hı hı.
E, genç nüfusun şehirlere akışı, e, yaşlı nüfusun e, fiziksel olarak e, yavaş yavaş hayattan kopmaya başlaması, e, üretimi Anadolu'nun her tarafına yaymak ve e, insanları duyduğu, doğduğu yerde doyuracak mekan, e, yapılanmaları e, üretmek zorundayız.
Hı hı.
Bütün gençler şehre, büyük şehre gitmek istiyorlar.
Hı hı.
E, genç kızlarımız e, köyde kalmak istemiyorlar. Öyle olunca bütün köyler e, de e, azalan nüfus, e, tarım azalıyor, hayvancılıkta sıkıntılar var, yaylalar boş.
Hı hı.
E, şimdi her şey var. E, fakat sanki hiçbir değişim, hiçbir dönüşüm, ilerleme olmamış gibi insanlar aynı psikolojiyle gene şehre gitmek istiyorlar.
Hı hı.
E, şu anda benim köyümde nüfusun neredeyse yarısının on yirmi yıl içerisinde hanesi kapanacak.
Hı hı.
Çünkü çocukların hepsi e, şehirde, e, ihtiyarlar burada, e, kapılar kilitlenecek ve e, o hanede hayat son bulacak.
Şehirlere doğru yöneldi. Peki bir taraftan da şimdi Bayburt'un genelinde siz bir kültürel faaliyet içine girdiniz aslında. Yani bir buradan aldığınızı buraya yeniden verme çabası içine girdiniz ve kültürel anlamda bir zenginleştirme. Yani biz büyük şehirlerde bu tarz çalışmalara hazırlıklıyız ve birçoğunu da zaten kültürel anlamda e, takip ediyoruz. Ama siz burada farklı bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Bir de Bayburt'un bir özelliği daha var. Baksı Müzesi var.
Ve burada da bir uluslararası konseptlerin de artık Bayburt'ta geliştiğini görüyoruz. Burada da sizin desteğiniz var. Neler yapmaya çalıştınız şu an?
Evet, yani Baksı Müzesi gerçekten de biliyorsunuz Avrupa bir, e, Parlamentosu'nun yılın müzesi ödülünü kazanmıştı. Bayburt'un kültürel yaşamına, bir turizm destinasyonu olmasına e, ve sosyal yaşam kalitesinin artmasına yönelik çok önemli bir proje. E, Baksı Köyü ile Beşpınar Köyü Bayburt'un iki kutup sınırında yer alıyor.
Hı hı.
E, ben de burada farklı bir konseptte amatörce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tamam, ama Baksı Müzesi Hüsamettin Koçan Hoca'nın e, çalışması son derece profesyonel, son derece e, üst kalitede, e, modern müzecilikle geleneksel yaşamın bir arada e, e, evlendirildiği, buluşturulduğu bir yapı. Aynı zamanda bölgesel anlamda bölgedeki e, yerel e, geleneksel sanatlara, el sanatlarına da destek veriyor. E, güzel çalışmalar bunlar ama dediğim gibi bunların hızlandırılması lazım. Sos- Anadolu'daki sosyal yaşam kalitesini arttırarak e, nüfusun şehre gidişini artık durdurmamız lazım.
Bir de tabii tarihimizden getirdiğimiz özellikler var. Bugün e, sinema sanatı çok ilerledi ve neredeyse toplumlar kendilerini görselle ifade ediyorlar. Sizin de bir çalışmanız var. Anladığım kadarıyla da e, savaş yılları ve mübadele yılları çok zorlu zamanlardan günümüze aktarmak istediğiniz hikayeler var, öyküler var ki Bayburt da bu anlamda çok zengin. E, siz film açısından baktığınızda senaryo çalışması ve daha sonrasında hangi noktadasınız ve düşündüğünüz çerçeve ne?
Şimdi bu topraklar özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda çok e, büyük yıkımlara, zulümlere, çok acılara e, düçar oldu. bin dokuz yüz on beş e, olaylarında, Birinci Dünya Savaşı'nda Rusların e, Erzurum, Kars e, üzerinden Bayburt'a, e, buradan Erzincan, Sivas üzerinden Ankara'ya kadar gitmeyi planları vardı biliyorsunuz. Çok büyük savaşlar, acılar oldu. Aynı dönemde e, Ermeni tebaanın e, çeteleşerek e, arkadan e, Büyük Ermenistan hayaliyle e, ayağa kalkmasıyla birlikte e, Rus-Ermeni e, işbirlikteliğiyle burada e, büyük acılar yaşandı, büyük e, sıkıntılar oldu. Dolayısıyla bu anlamda da biz e, ailem, dedelerim buradan kendi doğup büyüdüğümüz kendi topraklarından Yozgat ve Sivas'a e, göç etmiş etmişlerdi. Onların tekrar gidişleri, dönüşleri, e, yollarda e, kaybolanlar, ölenler, çalıların altına bırakılan bebekler, e, çok acılar var. Buralara dönüşümüz, tekrar vatanımıza, toprağımıza kavuşmamız ama e, eski tebaanın, yani milleti sadıka olarak yüzyıllar boyunca e, kardeşçe yaşanılan insanların, e, emperyalistlerin e, onlara e, vaatleriyle e, isyanları, zulümleri, çeteleşmeleri, e, toplu kıyımlar, katliamlar e, çok fazla sayıda e, var.
Bunlar yansıyacak filme.
Bunları tabii bir e, insani hikayeler anlamında e, o dönemi canlandıracak bir e, film projesinin çalışmalarında e, devam ettiriyoruz.
Takvimi belirlediniz mi?
E, takvimde şimdi tarihi olaylar da olduğu için çok uzun bir yıldan beri senaryo çalışması, tarih araştırmaları devam ediyor. E, çok altyapının çok kuvvetli olması lazım. E, çok da insani bir şey olsun istiyoruz. Tarihi gerçeklerle örtüşsün e, istiyoruz. O anlamda e, e, önümüzdeki bir yıl içerisinde tamamlamayı inşallah planlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.